İnanılır gibi değil. Bir gün bu videoyu çekeceğimi düşünüyordum ama çok uzaklardaki bir hedef noktası gibi gelmeye başlamıştı. Çünkü yeni başlayanlar için felsefe tarihi serisi 1,5 senedir sürüyor ve sonunda modern felsefeye ulaşabildik. Seriyi ilk bölümünden beri takip edenler aşağıya bir ben yazabilir mi lütfen? Gerçekten merak ediyorum. Rene Descartes genel olarak modern felsefenin kurucusu kabul edilir. Ve onun felsefesi de felsefeyi tamamen değiştiren entelektüel bir devrimin ifadesi olarak görülür. Ünlü kitabı Meditasyonların birinci bölümünde yer alan skeptik argümanları ve akıl-beden dualizmi konusundaki argümanlarıyla ünlüdür. Bugün bile epistemolojide, yani bilgi teorisinde Descartes'in skeptik argümanlarının nasıl aşılacağına dair tartışmalar vardır. Aynı şekilde zihin felsefesinde de Descartes'in kurmuş olduğu akıl-beden ikiliğini aşmaya çalışan ve argümanlarını tam da bu ikiliğin karşısına koyan zihin felsefecileri vardır. Ayrıca geçtiğimiz videolarda bahsetmiş olduğumuz Ortaçağ skolastisizminin de son bulmasında büyük payı olan felsefecilerden bir tanesidir. Peki nasıl oldu? 10 yüzyıllık süren bir ortaçağ felsefesinden sonra Descartes geldi ve hop felsefenin seyri mi değişti? Elbette böyle olmadı. Benim genel olarak bu kanalda sürdürmüş olduğum bir tavır var. O da bütün kişileri, olayları, hatta sanat eserlerini tarihsel bağlamları içerisinde ele almak. Çünkü tarihsel bağlamdan koptuğumuz durumlarda olaylar sanki birer mucize gibi görülmeye başlıyor. O yüzden modern felsefeye giriş sayılabilecek bu videoda da öncelikle biraz dönemin düşünsel dünyasını belirleyen tarihsel arka plandan bahsetmek istiyorum. Modern adını verdiğimiz tarihsel dönem aslında iki şeyin habercisidir. Bunlardan bir tanesi kilisenin azalan otoritesi, diğeri ise bilimin artan otoritesi. Descartes'in döneminde meydana gelmekte olan bilimsel devrim, uzun zamandan beri inanılan skolastik inanışların birçoğunun yanlış olduğunu göstermekteydi. Bilimin ilk ciddi patlaması 1543'te Kopernikus'un kuramının yayınlanması oldu. Dünyanın değil de güneşin sistemin merkezinde olduğu, gezegenlerin dünyanın etrafında değil aslında güneşin etrafında döndüğünü, dahası bu yörüngelerin de ekliptik olması gibi bulgular dönemin düşünsel dünyasını derinden sarstı. Kabul edilmiş bilgilerin birçoğunun yanlış olduğunun ortaya çıktığı bir toplum hayal edin. Binlerce yıldan beri doğru olduğu sanılan pek çok şey yanlışmış meğer. Bu tarz keşifler gerçekten huzur kaçırıcıdır. Dahası bilginin imkanı konusunda insanların şüphelenmesine yol açar. Herhangi bir şeyden emin olabilecek miyiz?
İşte bu soru Descartes'in 1641 yılında yayınladığı meditasyonlarının ilk sorusudur. Descartes 1644 yılında yayınlanan Felsefenin İlkelerine yazdığı ön sözde ilk felsefeden kastının ne olduğunu bir metafor yardımıyla açıklar. Kökleri metafizik, gövdesi fizik ve gövdesinden çıkan dalların da diğer bilim dalları olan bir ağacın bütünü gibidir felsefe der. Bu durumda siz maddi dünyanın böyle genel geçer kesin bir teorisini kurmak istiyorsanız öncelikle metafiziğe ilişkin bazı soruları yanıtlamalısınız. Maddi dünya var mıdır? Maddenin yapısı nedir? İşte bunlar ilk felsefenin, yani metafiziğin altın soruları. Bunu bilim açısından düşünün. Bilim varlık var mıdır? Madde var mıdır? Evren var mıdır? Ya da evren gerçek midir diye sormaz mesela. Varlığın veya evrenin var olduğu, ilkesel olduğu, dahası bunun bilinebileceği gibi ön kabullerin üzerine kuruludur. Bu açıdan bakıldığında metafizik bilimden önce gelir ve metafizik bilime göre daha kökensel bir sorgulamadır. Descartes de işte bu kökene döner. Descartes en ünlü çalışması olan meditasyonları 6 günlük bir tefekkür sürecine tekabül etsin diye 6 meditasyona bölmüştür. Bunu özellikle genel kültür açısından da böyle bir anekdot olması için bıraktım. Siz de meditasyonları okurken bunun 6 günlük bir tefekkür sürecini gerçekleştirdiğini düşünerek belki de her bir meditasyonu bir gün okumak istersiniz ve böylece 6 gün üzerine düşünmüş olursunuz. Ayrıca burada tefekkür kelimesini de özellikle seçtim. Çünkü biz her ne kadar modern desek de buradaki Descartes'in modernliği bizim bugün anladığımız modernlikten biraz farklı. Çünkü onun yapmış olduğu düşünme biçimi aslında bir bakıma dini derin düşünmenin metodu. Yani onun bir bakıma dini düşünmenin talimatlarını uyguladığını söyleyebiliriz. Her düşünen kişi öncelikle kendi ruhundaki hata ve yanılgıların farkına varmalı ve onlardan kurtulmalıdır. Zaten bahsettiğim bilimsel gelişmeler Descartes'i bütün dini inanışların oluşturduğu yapıların hayli şüpheli olduğunu düşünmesine yol açar. Ve o yüzden birinci meditasyonda eğer güvenilir olan bilimlerde herhangi bir şeyi tesis etmek istiyorsam, hayatımda ilk defa her şeyi tamamen yıkarak ta temelden yeniden başlamanın zorunlu olduğunu anladım der. Bu kısım size biraz garip gelmiş olabilir ama gelmemiş de olabilir. Neden garip gelmiş olabiliyor diyorum. Çünkü Descartes'in çağdaşlarından Gassendi'nin Descartes'i eleştireceği noktalardan bir tanesinin temelini de bu bölüm oluşturuyor. Diyelim ki bazı bilgiler yanlışlandı, bunların gerçek olmadığını fark ettiniz. Bu durumda bütün bilgilerinizden mi şüphe etmeye başlarsınız? Ona yöneltilen itirazların temelinde de bu durum var aslında. Bazı bilgilerin yanlış olduğunu fark ettik ama bu durumda neden elimizdeki bütün bilgileri çöpe attık ki şeklinde Bir itiraz doğar ve Descartes da bu itirazlara şöyle bir metaforla yanıt verir. Eğer birinin sepet dolusu elması varsa, bazıları da çürümeye başlamışlarsa, çözüm bütün sepeti boşaltarak sepetin içine yalnızca iyi olanları koymaktır. Bu metot inançlara uygulandığı zaman şüphe edilecek her şeyden şüphe etmektir. Ta ki şüphe edilmeyecek bazı şeyleri bulana kadar. Bir sepetteki elmalardan bazıları çürümüşse benim bütün elmaları böyle tek tek incelememe gerek yok. Bitmeyecek bir iş olan bütün elmaları tek tek incelemek yerine sepeti boşaltıp tüm bu inanışların dayandığı temel prensipleri incelememiz gerektiğini söylüyor Descartes. Bu açıdan anlaşılabilir bir durum. Yani biz tek tek bütün bilgileri inceleyemeyiz ama bu bilgilerin ortaya çıkmasını sağlayan temel prensiplere geri dönersek, orada bir sorun bulursak bu defa evet bilgilerin hepsinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Ama temel prensiplerde bir sorun bulmazsak ve orada bir çıkar yol olursa bu bize bazı bilgilerimizin doğru olabileceğine dair bir ipucu verecektir. Bu durumda Descartes kendini böyle naif prensiplerin, bilgilerin altına oyacak bir skeptik düşünür olarak resmeder. Skeptik nedir, şüphecilik nedir, kaç tür şüphecilik vardır, bu gibi konulardan daha önce bahsetmiştik. İzlemeyenler bu noktada videoyu durdurup sağ üst köşedeki ünlem işaretine tıklayarak o videoya gidebilirler. Felsefe tarihi serisi çekmenin de en güzel yanı bu, kendini referans gösterebiliyorsun. İşte bu da bizi duyuların yanıltıcılığı meselesine getiriyor. Bundan sonrasını mantığın araçlarıyla böyle argümantatif bir yapı içerisinde inceleyeceğiz. Gözünüzü dört açın. Prensip 1. Algılanan her şey algılarımıza göründüğü gibidir. Hani sepeti boşaltarak bilginin kendisi ve prensipleri üzerine bir incelemeye başlamıştık ya. Diyelim ki buradaki ilk prensip bu olsun. Yani algılanan her şeyin algılarımıza göründüğü gibi olduğunu iddia edelim. Böyle bir varsayımdan yola çıkalım. Gerçekten öyle midir? Descartes bu prensibin doğru olmadığını şu şekilde gösterir. Uzakta olan şeyleri düşünün. Mesela çok uzak bir mesafedeki gemiyi. Algılarımız bizi küçük ve uzakta olan nesnelere ilişkin yanıltır. Siz baktığınızda geminin şu kadarcık olduğunu, belki de dikdörtgen yerine daha kare bir formu olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu noktada ne yapmış oldu? Algılarımız bizi o geminin gerçekliğine ilişkin yanıltmış oldu. Ya da Descartes'in kendi güzel örneklerinden birini vereyim. Bunu böyle ortaokulda veya lise fen derslerinden hatırlayabilirsiniz. Suyun kırma özelliklerinden ötürü suya yarıya kadar batırılmış bir çubuk bize eğikmiş gibi görünebilir. Böyle bakıldığında çubuk sanki eğikmiş veya iki çubuk varmış gibi bir yanılsama yaşarız. Bu da bize en azından bazı durumlarda algılarımızın bizi yanılttığını gösterir. Yani prensip 1'de bir sorun var.
Ama diğer yandan bakıldığında bu uzakta olan nesneler veya suya batırılmış çubuk bütün duyularımızın yanlış olduğunu söylememiz için yeterli bir gerekçe olabilir mi? Bu ellerin, bu bedenin bana ait olduğunu nasıl yadsıyabilirim ki? Başlangıçta kabul ettiğimiz prensip üzerine bazı eklemeler yapmamız, onu geliştirmemiz lazım. Bu da bizi prensip 2'ye getiriyor. Prensip 2. Uygun durumlarda algılanan neyse duyularımıza da görünen odur. Nesnelerin bize göründükleri gibi olduğunu iddia etmeden önce bir kısıtlama getirerek uygun durumdaysa diyebilir miyiz? Yani biz o şeyin uygun durumda olup olmadığını çıkarsadıktan sonra duyularımızın güvenilir olduğunu söyleyebilir miyiz? Mesela geminin rengine, şekline, büyüklüğüne ilişkin yargılarda bulunacaksak bunun için gemiyle aramızda uygun bir mesafe olmalıdır. Ama bu prensipte de bir sorun var. Çünkü uygun durumda olup olmadığımızı nasıl bileceğiz ki? Algılama koşullarımızın uygun olup olmadığını söylemek için uygun durumda olup olmadığımızın farkına varabilecek bir kapasitemiz olduğunu da iddia ediyor olmamız gerekiyor. Yani prensibimize bir ek daha yapmalıyız. Prensip 3. Uygun durumları uygun olmayanlardan ayırt edebiliriz. Eğer durumlar uygunsa ne algılanıyorsa duyularımıza görünenlerdir. Yaptığımız üçüncü eklemeyle argüman biraz karıştı. Uygun durumları uygun olmayanlardan ayırt edebilme kapasitemiz olduğunu söyledik. 1. Sonrasında bu kapasiteyle uygun olduğumuz bir durumun farkındalığıyla evet bu uygundur diye dedik. 2. İşte bu durumda şeyler duyularımıza göründükleri gibidir dedik. Ama yine bir sorun. Uygun durumları uygun olmayan durumlardan gerçekten ayırt edebilir miyiz? Yani herkes bu kapasiteye sahip midir? Descartes bir deliyi düşünmenizi ister. Bazı delilerin kendini bir kabak zannettiğine şahit olmuşsunuzdur. Bu tür insanların duyusal inanışları durumlar uygun olduğunda bile çoğunlukla yanlıştır. Yani dışsal hiçbir engellemenin olmamasına rağmen algısal süreçlerinde bazı içsel engeller vardır. Gördüğünüz gibi duyuların güvenilirliğini sağlayacak ya da duyularımıza güvenebileceğimizi iddia edebilecek bir prensibe hala erişemedik. Ama bu noktada Descartes şöyle bir şey söylüyor. Böyle insanlar akılları başlarında değildirler. Ve eğer onlardan bir şeyi kendime model alırsam ben de aynı şekilde görüneceğim. Yani delilere bakarak hiçbirimiz uygun durumları birbirinden ayırt etme kapasitesine sahip değiliz dersek hepimizin bir deli olduğunu söylememiz gerekir.
Bir deli ile deli olmayan arasında bir farklılık olduğuna göre güvenilir bir kaynak bulabileceğimize dair bir inanç taşır. Bu da bizi prensip 4'e getiriyor. Bir ekleme daha yapmamız lazım. Uygun durumları uygun olmayan durumlardan ve yeterli algılayıcıları yetersiz olanlardan ayırabiliriz. Ve eğer durumlar uygun ve algılayıcı da yeterliyse, duyumsanan her şeyin duyulara nasıl göründüyse öyle olduğu söz konusudur. <laughs> Bu kısım sizi de güldürdü mü bilmiyorum ama bana çok komik geliyor. Başlangıçtaki prensip 1'i hatırlıyor musunuz? Nesnelerin göründükleri gibi olduğunu iddia eden böyle basit, naif bir prensibimiz vardı. Ve Descartes'la birlikte felsefenin karşı çıkışlarını böyle skeptik bir yolculuk sürdürerek ne hale geldik? Ortalık feci durumda. Ama bu prensip 4 dahi yeterli değil. Bu bile bize duyularımızın güvenilir olabileceğine dair bir ipucu vermedi. Peki buradaki sorun ne? Yeterli algılayıcıları yetersiz olan algılayıcılardan ayırt edebileceğimiz varsayımını ele alalım. Yani burada kastettiği aklı başında bir insan ile bir deli. Diyelim ki ben delinin biriyim ama deli olup olmadığımı bilmeyecek durumda olabilirim. Yani bazı deliler deliliklerinin farkında olabilirler ama pek çok deli deli olduğunun farkında dahi değildir. Ama benim prensibim ne dedi? Yeterli algılayıcıları yetersiz algılayıcılardan ayırt edebildiğim varsayımı. Aklı başında olan bir insan için bu geçerli ama biz duyulara güvenebileceğimizi söylerken bunun bütün insanlar için geçerli olmasını bekliyoruz. Yani evrensel bir sonuç ortaya koymaya çalışıyoruz. O yüzden genelleme yapamadığımız için bu prensip de elimizden gitti. Öyle görünüyor ki henüz duyuları savunacak bir prensibe sahip olmaktan uzağız. Bu noktada Descartes olayı öyle bir yere getiriyor ki tam bir krize dönüşüyor. Uyanıklığı uyuyor olmaktan ayırt edebilmemi sağlayacak kesin bir belirtinin olmadığını da çok açık görmekteyim. İşte bu arkadaşlar felsefenin en ünlü skeptik argümanlarından bir tanesidir. Duyuların yanıltma ihtimalinden başlayarak böyle geliştirdiğimiz argüman öyle bir noktaya ulaştı ki en sonunda biz yaşadığımız şeyin gerçekliğinden bile şüphe eder hale geldik. Belki de rüyadayım. Kimse benim şu anda rüya görmediğimi iddia edemez. Belki de gerçek olduğunu sandığım her şey her zaman bir rüyadan ibaretti. Peki ne olacak bu kadar konuştuktan sonra? Bu da böyle bitti işte. Belki de rüyadayızdır deyip videoyu bitiriyormuşum. Hayır, tabii ki öyle yapmayacağım. Bu rüya argümanına böyle çağdaş yanıtlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü Descartes aslında burayı çok da böyle iyi bir şekilde yanıtlamaya devam etmek yerine başka bir yola sapıyor. Descartes gerçekten her şeyin bir rüya olduğunu mu düşünüyordu? Aslına bakarsanız Descartes şöyle söyler.
Duyularım ara sıra yanılıyor belli ki. Ve bu Tanrı'nın işi olamaz çünkü Tanrı en mutlak ve en iyi olarak beni niye yanıltsın ki? O halde belki de güçlü ve aldatıcı bir cin olmalıdır. Güçlü olduğu kadar hilekar bir aldatıcı cinin bütün gücünü beni aldatmak üzere kullandığını varsayacağım. Gök, hava, toprak, renkler, şekiller, sesler ve bütün harici şeylerin birer yanılsama olduğunu farz edeceğim. Aslına bakarsanız Descartes bu soruyu sadece bu çerçeve içerisinde kalarak tam olarak çözmüyor. Duyular yanıltıcıdır ve şu anda bir rüyadayım gibi bir sonuca varmadığı gibi şu anda rüya değilim çünkü şu yüzden de demiyor. O meditasyonların devamında duyular yanıltıcıysa peki ben neden emin olabilirim gibi bir soru sorarak bu yolda devam etmeye başlayacak ve sonunda da o ünlü argümanına varacak. O ünlü argüman diğer videonun konusu. Ondan Descartes felsefesini anlattığım ikinci videoda bahsedeceğim. Ama merak etmeyin, sizi burada bu kadar soru işaretiyle bırakmayacağım. Çünkü bütün hayatım ya bir rüyaysa dedik ve öyle kaldı. Ben bu konuyu dil felsefesiyle çözmeyi deneyelim derim. Austin'i bilir misiniz? Tüm analitikçiler şaşkın, sürekli kıta felsefesi çalışan Dilara'nın birdenbire böyle analitikçilerden bahsetmeye başlaması eminim gözlerinizi yaşartmıştır. Austin çok güzel bir şeye dikkat çekiyor. Descartes ne demişti? Uyanıklığı uyuyor olmaktan tam olarak ayırt edebileceğim bir nitelik yok demişti. Yani çok açık bir şekilde bunun farkına varmanın mümkün olmadığını söylemişti. Bu doğru mu? Austin uyanıklıkla uyuyor olmayı birbirinden ayırt edebilmemizi sağlayacak bir takım niteliksel işaretlerin varlığından söz eder. Peki nerede bu işaretler? Dilde. Bir defa dilde rüya gibi diye bir tabir vardır. Bazı şeyleri yaşadığımızda bir rüya gibiydi deriz. Biz rüya gibi niteliğinin ne olduğunu ve sadece rüyaların bu niteliğe uygun ama uyanıklığın bu niteliğe uygun olmadığını biliyoruz. Yani rüya gibi dediğimde siz benim neyi kastettiğimi anlarsınız. Yani niteliksel işaretlerden onun nasıl bir varlık olduğunu anlayabiliyoruz. Diğer yandan bir de lucid dreams denen bir şey var. Bazı insanlar rüyadayken rüya olduğunun farkına varırlar ve rüyayı yönlendirmeye başlarlar. Böyle bir deneyim olduğunu biliyoruz. Yani rüyadayken onun rüya olduğunu fark eden bazı insanlar var. Bu videoyu çekerken aklıma geldi. Daha doğrusu videoyu kaydetmeye başlamadan önce aklıma geldi. Sizinle bir anımı paylaşmak istiyorum. Küçükken Şirinler diye bir çizgi film vardı. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Onun bir bölümü vardı bu konu hakkında, Lucid Dreams.
Gözlüklü Şirin, yanılmıyorsam Gözlüklü Şirin'di veya başka bir Şirin de olabilir. Rüyalarında çok korktuğunu, rüyalarında bayağı sorun yaşadığından bahsetmişti. Ve Şirin Baba ona rüyalarını nasıl yönlendirmesi gerektiğini anlatmıştı. Yani belirli belirsiz hatırlıyorum bu arada detayları. Ve o olaydan sonra bu rüyalarında kabus gören Şirin rüyalarının içerisinde o farkındalığa erişip onu yönlendirmeye başlamıştı. Yani böyle bir bölüm vardı. Ben o bölümü izledikten sonra epey etkilenmiştim ve şunu çok net hatırlıyorum. O dönem gördüğüm bazı rüyalarda rüyalarımın farkında olabiliyordum ve bir sorun yaşadığımda onu yönlendirebiliyordum. Mesela bir canavar peşimden koşuyordu diyelim. Ölmek üzereyim. Beni bir yaratık beni yok etmek üzere. Ben şu an bir rüyadayım. İstersem uçabilirim deyip uçmaya başlıyordum. Gerçekten böyle şeylerin olduğu bir dönem vardı. Yani bu böyle 15 yaşımdan önceydi ama tam olarak ne zamandı hatırlamıyorum. Şu an bu farkındalığa hiç sahip değilim tabii. Çığlık atarak uyandığım rüyalarım oluyor. Austin'in söylediklerini bir kenara koyalım. Şimdi bir de Gassendi'nin söylediği bir şeye bakalım. Diyelim ki ben bir rüyadayım. Bütün hayatım bir rüyaydı. Aslında birkaç saniye sürmüş bir rüya bu gerçekte ve ben bunu gerçekliğim zannediyorum. Çünkü rüyadayken rüya gördüğümüzü çoğumuz bilmiyoruz. Tamam ama belki de uyanığım. Rüyadayken rüyada olduğumu bilemiyor oluşum, uyanıkken uyanık olduğumu bilemeyeceğimi de gösterir mi? Bazı rüyalarda rüyada olduğumu bilemememden hareketle nasıl uyanıkken uyanık olduğumu bilemediğim sonucuna vardın Descartes diyor Gassendi. Güzel bir eleştiri. Bu meditasyonlar kitabının arkasında, hangi meditasyonlar kitabının arkasında? Şu baskısında, Bilgesu Yayınlarından çıkan şu baskıda aynı zamanda Gassendi'nin Descartes'a yönelttiği eleştiri var ve güzel bir eleştiri. Descartes'in da ona yazmış olduğu yanıt mektubu var. Bu mektuplaşmaları okumanız inanılmaz. Ayrıca Gassendi'nin Descartes'i eleştirme biçiminin de bu dili de görmenizi isterim. Bu kadar nazik, hatta nezaketten kırılan bir eleştiri hiç görmemiş olabilirsiniz. Bu mektupta Gassendi özetle şunu söylüyor. Yani Descartes, sen bazı rüyalarında rüyada olduğunun farkında olamayabilirsin ama buradan bütün uyanıklığımın da şüpheli olduğu sonucuna varamazsın der. Çok özetle. Yani bir sürü şey söylüyor da çok özetle bu. Gassendi rüyaların bazı yanılgılara yol açtığını kabul eder ama uyanık olduğumuz müddetçe uyanık olduğumuzdan şüphe etmeyiz. Yani etmemeliyiz. Descartes biraz saçma bir yere vardı diyor.
Tamam da Descartes da şunun farkında. Burada bir gariplik var. Evet, burada bir saçmalık var ama saçma olan şey ne? Hani saçma olan şeyin adını koysak, bulsak onu çözeceğiz ve sorun gidecek. Ben bu noktada Gassendi'nin söylediği şeyin çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Descartes'e yöneltilen eleştirinin birçoğu da buradan geliyor zaten. Herhangi bir tecrübenin rüya olduğuna karar vermemiz bütün uyanıklığımızın bir rüya olduğu sonucuna bizi götürmez. Burada akıl yürütmede bir problem var. Bu burada kalsın. Dil felsefecilerinin bu konuda söylediğini bir piyango metaforu üzerinden ele alalım. Hilesiz bir piyango nedir? Her numaranın kazanma şansının aynı olduğu bir piyangodur. Öyleyse piyangonun sonucunda herhangi birinin bu piyangoyu kazanacağını söylersem doğru bir şey söylemiş olurum. Herhangi birinin piyangoyu kazanacağını söylemek ile herkesin piyangoyu kazanacağını söylemek aynı şey mi? Değil. Herkesin piyangoyu kazanacağını söylersem yanlış bir şey söylemiş olurum. Karıştı biliyorum. Şunu söylüyor. Bazı şeylerin rüya olduğunu söylemeniz bütün şeylerin rüyadır olduğu sonucuna sizi vardırmaz. Başka bir analitik dil felsefecisi olan Gilbert Ryle ise Descartes'in her şey bir rüya mı argümanını sahte para metaforuyla yanlışlamaya çalışır. Ryle'ın iddiasına göre bazı paralar sahte diye bütün paralar sahtedir dediğimizde aslında hiç mantıklı bir şey söylemeyiz. Çünkü mutlaka cevaplanması gereken bir soru var. Neyin sahtesi? Bir şeyin sahte olması gerçek olanın üzerindeki parazit gibidir. Sahte paralar ancak uygun kurumlar tarafından uygun materyallerle yapılmış gerçek paraların olduğu yerde olabilir. Nasıl ki gerçek paranın olmadığı zaman sahte para olamazsa, aynı şekilde uyanık deneyimlerimizin olmadığı yerde de rüya görüyorkenki deneyimlerimizin olmayacağı açıktır. Yani bir şeye rüya dememiz için öncelikle gerçeklik deneyimine ihtiyacımız var. Özetle bütün hayatımız rüya olamaz. Rüya problemine ilişkin verdiğim yanıtlar sizi ne kadar tatmin etti bilmiyorum. Konuyu 3 farklı yanıtla değerlendirdim. Gassendi'nin eleştirisi, yani kafana göre böyle genişletme yapamazsın eleştirisi. Austin'in dildeki rüya gibi kavramından yola çıkarak yapmış olduğu eleştiri, piyango argümanı, Ryle'ın vermiş olduğu sahte bozuk para meselesi gibi farklı farklı yanıtlarla konuyu biraz genişletmeye çalıştım. Bana bunlar yeterli bir kanıt gibi geliyor açıkçası. Rüyada olduğumuzu düşünmüyorum. Ama derseniz ki Descartes bu konuyu nasıl aştı? Aşmadı da ikinci meditasyondan itibaren nasıl bir yola girdi? Nereye vardı? Sonunda da o ünlü düşünüyorum öyleyse varım argümanına nasıl ulaştı? Bunlar Descartes 2 videosunun konusu olacak. Yine bol bol sorun ortaya çıkacak. Çünkü düşünüyorumdan öyleyse varım çıkarımına ulaşmanın da yanlış olduğunu iddia edenler olacak. Öyleyse bu kafa karışıklığıyla sizi baş başa bırakıyorum. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.